Malatya'da asgari ücretin altında işçi çalıştıranlara yasal işlem yapılacak. Malatya Valiliği bu kapsamda bir duyuru yayımladı. Asgari ücret Temmuz ayında yeniden güncellendi. Ücret yapılan yüzde otuzluk artışla dört bin iki yüz elli liradan beş bin beş yüz liraya çıktı. Bu artış resmi olarak yapılsa da bazı işverenler çeşitli yollarla çalışanlarına daha az ödeme yapıyor. Bu olasılığa karşı Malatya Valiliği harekete geçti. İşverenleri ücret konusunda uyardı. Mevsimlik tarım işçilerine asgari ücret ödemeyen işverenlere işlem yapılacağı belirtildi. Malatya Valiliği tarafından yapılan yazılı açıklamada, kayısı hasat döneminde ilimize gelen mevsimlik tarım işçilerinin ücretleri konusunda farklı ödemelerin olduğu konusunda duyumlar alınmıştır. iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayından itibaren geçerli olmak üzere asgari ücret brüt altı bin dört yüz yetmiş bir liradır. Bu ücretin altında işçi çalıştıran işverenlerin tespiti halinde yasal işlem yapılacaktır, denildi.